Rastgele abim.
Eyvallah, sağ olasın. Daha kaldık.
Çok yanaşıyorum, çok.
Bir kilo var mı?
Acık geri git.
Hadi bakalım. Hadi kimse yeme olmazsan Kabadidaki. Mehmet abi ikinci yapıştırdı. Oo, çok güzel Yavuz mu? Ey maşallah. Değil mi Mehmet abi?
Yok söndür, söndürme, tamam.
1 kilo 160. Ulan be, terazi misin mübarek be?
İşi bittiyse kapatıyorum.
<laughs> Kapat bakalım. Saat 5'e 20 var sabah. 5'e 20 var. Aldı götürdü kamışı kaldırdı ama şu çiğdem olmadı mı olmuyor arkadaşlar ya. Sabahın ilk saatleri bir tane aldık yine. Yutmuş zaten ya. Nasiplerimiz bunlar. 1 kilo 165 gram, 745 gram, 840 gram. Av bitti, av bitti. 13 Ağustos 2025 balıktayız. Az önce güzel bir balık yakaladım, çektim. Mehmet abi kepçeledi. Balık da şurada daha. Kepçenin içinde çıkarmadık da.
Fotoğrafını çekebilir miyim?
Tabi tabi. Sıkıntı değil. Maşallah.
Rastgele abim.
Eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar. Balık burada. Güzel bir ebat. Dur. Dur yavrum, dur.
Atladı.
Maşallah. Gel bakalım. <laughs> Bak. Gel.
Ağzında bir kanca var daha dokunma ağzına.
Ha. <laughs>
You wanna touch it? Can you touch it?
Maşallah. Hadi bakalım. Güzel. Güzel bir ebat. Maşallah. Allah'ına kurban dayım. Eyvallah.
Hadi kayıt başladı.
Bizim çünkü YouTube kanalını açacağım ben.
Öyle mi?
Evet.
Kayıt başladı.
Evet Mehmet abi, güzel bir balık daha yakaladık.
Çok yanaşıyorum, çok.
Bir kilo var mı?
Acık geri git.
Bir kilo var mı?
Var var.
Bir kilo var değil mi? Maşallah. Tamamdır Mehmet abi, sağ olasın. Evet, gece oldu. Halen buradayız ama hava çok serin. Mükemmel bir hava var. Ondan biraz daha takılalım bakalım dedik.
Afa harika yalnız. Mehmet abi ne yaptın, o ufaklığı saldın mı? He Mehmet abi? Ufak var diye bir tane.
Almadım.
İyi. Koy ver gitsin o zaman. Atayım ben.
At.
Nereye gitti o? Neredesin lan? Minnak. <laughs> Gel bakalım, gel gel gel. Şuna bak şuna. Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bak. Bak. <laughs> Güzelliğe bak, güzelliğe. Koskocaman. Kaç numara? 1-0 mı almış Mehmet abi?
Evet.
1-0 iğneyi almış ya. Hadi bakalım. Hadi kimse yeme olmazsan sakın. Bak bu saatte azmanlar dolaşıyor çünkü. Haydi bakalım, bekliyoruz nasiplerimizi. Evet, Mehmet abi de kıstırdı bir tane.
Evet.
Kabadidaki. Oo güzel güzel. Yarım kilo var ya.
Olacak bir şeyler.
Kabadidaki de güzel güzel. Yarım kilo var.
Sen bir de benimkinden bir fotoğraf çek bakalım.
Çekeriz ya. İyi iyi güzel ya. Daha ne olsun. Yarım kilosu var. Mehmet abi. Yarım kilosu var.
Evet, evet. Hadi gel, hadi.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Rast gelsin, rast gelsin. Hey maşallah, Mehmet abi ikinci yapıştırdı. Oo çok güzel. Yavuzmuş bu. Oo güzel bu, güzel. 750 gram var bu Mehmet abi.
Gari olsun o kadar.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Maşallah paşa. Maşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Al bakalım, kaldır Mehmet abi şöyle bir. Kaldır, ben seni fotoğraf çekerim sana. Maşallah. Çıktı mı? İğne.
Çıktı ya.
İyi iyi. Hadi bakalım şöyle bir.
Hadi bakalım.
Güzel güzel. 750 gram var mı Mehmet abi?
Evet. Al şeyi şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Rast gelsin, rast gelsin.
Sağ ol.
Evet, av devam ediyor. Harika balıklar gelmeye başladı. Şuna bak maşallah. Gel lan buraya, elinden kayıyor yavrusu. Yavrum benim. Yavaş yavaş.
Bak gari ya. Bak amba süsledim be arkadaş be.
Yavaş yavaş. Süslenmeyecek gibi değil ki Mehmet abi ya. İkisi de yakışıklı. Yakışıklılar hep burada. Bak. Bir yakışıklı burada. Bir yakışıklı burada.
Hadi.
Hadi bakalım. Bir tane daha kaptık Mehmet abi.
Evet.
Bu da güzel maşallah. Dur, dur küçük dur.
Sen görünmüyorsun ki.
Dur.
Yan diyorsun, sen kendin görünmüyorsun.
Dur.
Ben ne yapayım?
Olsun Mehmet abi olsun. Şimdi gözükeceğim ben. Dur. Dur oğlum dur. Ya dur babacığım, dur babacığım. Dur babacığım, işte geldik.
Evet.
İşte aldık seni. Lambayı söndüreyim mi Mehmet abi?
Evet. Yok söndür, söndürme. Tamam.
Nasıl?
Tamam, çok güzel. 10 numara, tamamdır.
Değil mi? İnşallah.
Evet.
Ya bir öpücük de atalım.
Kapatıyorum.
Tamam Mehmet abi sağ ol. Evet arkadaşlar, Mehmet abiyle iddialaştık. En büyük olan iri balık. Ben 1 kilo üstü diyorum. Mehmet abi 1 kilonun altında dedi.
Ben bir kilonun altında demedim.
1 kilonun altında demedi mi?
Nereden çıkarıyorum bir kilonun altı dediğini?
Ben 1 kilo üstü diyorum. Sen 1 kilo altı diyorsun.
Hala altı diyorsun diyor ya.
Evet, şunu koyduk şeye. Şu kapağını kapatalım. Terazimiz burada. Vallahi elime baktı ya. Evet. Gel Mehmet abi bak 0.
<laughs>
Kaç? 1 kilo 165 gram. Evet, 1 kilo üstü. Öbürkünde de 800 gram dedim ben sana. Öbürkünde de 800 gramlık var diyorum. Hemen onları tartalım şimdi. Şunların bir tanesi. Evet, bunu da sıfırladım. Ulan be, terazi misin mübarek be. Bak. 800 gram var diyordum. 800 gram 40 çıktı. Bak şimdi. 800 gram 40. Öbürkünü de tartalım. Öbürkü de 800'ün üstünde çünkü. Nerede o? Ha. Şu. Bu seninkisi Mehmet abi. Bu da 750 gram ben dedim ama. Bu da 800'e yakın ama. 750 gramı da var diyorum bunun da.
Ben de 600 diyorum.
600 mü diyor? Ben de o zaman tam tahmin edeyim mi?
Hadi tart tart.
730 gram. Ha, kapandı bu, bir dakika.
Sıfırladık. 730 gram diyorum. Anam. Evet. Ulan 745 gram be.
45K.
Bak ne kadar görüyor musun?
15.
Sanki elimden tartıyorum mübarek ya. 745 gram.
Tartı işi bittiyse kapatıyorum.
<laughs> Kapat bakalım Mehmet abi. Ya şu balıkta da şu çiğdem olmadı mı olmuyor arkadaşlar ya. Adam da bir başladı mı
Çiğdeme değil mi?
bırakamıyor ya. Evet Mehmet abi ya.
Bağlayacaksın ağzını, kapatacaksın. Sen gene video mu yapıyorsun?
Evet. Ama bırakacağım galiba ya. Bir torba çiğdem yedik ya. Arkadaşlar saat kaç Mehmet abi?
5'e 20 var.
Saat 5'e 20 var sabah. 5'e 20 var. Az önce şu benim ilerideki olta bir şırırt dedi, şu yeşil ışık yanan yanındaki kırmızı yanıp sönen. Tırırt dedi, böyle bir aldı götürdü, kamışı kaldırdı ama hiçbir şey yok. Öyle. Ne olduğunu anlayamadım ama bunlardan hiçbir icraat yok. Bekliyoruz bakalım. Sabaha yaptık. En son balığı saat gece 2'de falan aldım. 2'den beri tık yok. Evet arkadaşlar, sabahın ilk saatleri. Daha güneş doğmadı. Güneş oradan doğacak. Sabahın ilk saatlerinde bir tane aldık gene. Güzel. Bir 400 gram kadar var yine bu da. Hadi bakalım, av devam ediyor.
Ulan yiyip yatıyorlar hiç. Haber de vermiyorlar ya.
Yutmuş zaten ya.
Evet arkadaşlar, dün akşamüstü başlayan avımız bugün saat bakayım 10'a çeyrek var. Avımızı sonlandırdık. Güzel sayılabilecek bir av oldu. Şöyle ben size göstereyim. Bugünkü nasiplerimiz bunlar. Bunu videoda gördünüz zaten. 1 kilo 165 gram, 745 gram, 840 gram. Bunlarda 3 adet de lidaki var. Yani avımız böyle bitti. Son derece güzel sayılacak bir av oldu ya. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Av bitti, av bitti.